Babamın malında beni it çakal sığıntılarla bir yaşatacaksın, ben de susacağım öyle mi? Siz kimsiniz ulan? Herkese merhabalar. Ben Sefa, Türkçüyüm. Türkçe'ye Dingo adındaki bir Rum'dan geçmiş olup toplumumuzda da sıkça kullanılan Dingo'nun ahırı deyimi girip çıkanın belli olmadığı yerler için kullanılıyor. Bu videoda kelimelerin sözcük anlamlarına da dikkat çekeceğim. Öncelikle izleyicilerime videonun başından bir soru soracağım. Sizce Türkiye Dingo'nun ahırı mıdır? Türkiye herkesin bildiği gibi yoğun bir şekilde kontrolsüz olarak Suriyeli ve Afganların akını altında büyük bir facianın içine atılıyor. Nasıl bir facia bu? Ensar hikayesi, savaş bitince dönecekler yalanı yerini korkunç bir kabusa bırakıyor. Demografik yapımıza karşı ciddi bir operasyon gerçekleştiriliyor. Her gün pompalanan kaos ortamı, güvensiz sokaklar, hayat pahalılığı derken Türk milletine karşı psikolojik bir savaş açılmış durumda. Çeteleşme, taciz, adam öldürme, yaralama, kaçakçılık gibi her türlü pisliğin ağababalarını Türkiye devleti misafir olarak görüyor. Afgan YouTuber çıkıyor, Türk milletinin karısına kızına hakaretler sıralıyor. En son Ankara'da öldürülen 18 yaşındaki Türk gencini hepiniz duydunuz. Taciz ve tecavüzlerin arkası kesilmiyor. İşin acı tarafı ise bu tarz eylemler gerçekleştiren sığıntıları yaptıkları çoğu zaman yanlarına kar kalıyor. Ne bir kayıtları ne bir belgeleri var. Polis bulamıyor. Bazen aramıyor da artık izin çıkarılmadığından. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Geçtiğimiz hafta yaşadığım bir olayı hemen anlatayım sizlere. İş yerimizde çalışan bir çalışanımızın 14 yaşındaki kızı bir Afgan tarafından kaçırıldı. Polise gittik, bir şey çıkmadı. Kaçak Afgan kızın babasını normal numaradan arayıp kızı getirmeyeceğini söyledi. Numaradan yeri tespit edilmedi. Edilemedi diyerek devletimi aşağılamak istemiyorum. Araya tanıdık amir sokarak ilgilenmelerini sağladık. Ne kadar acı değil mi? Sonunda Afgan'ın bir arkadaşına ulaşıp polis oraya biz yönlendirdik. Kız sağ salim teslim alındı neyse ki. Kızı kaçıran Afgan hakkında ise 20 yıl hapis cezasından bahsedilmesine rağmen geçtiğimiz günlerde Afganistan'a döndüğünü öğrendik. Buradan yola çıkarak anlatmak istediğim şey hükümetin kontrolünü kaybettiğidir. Yamyam mı, terörist mi, ne üdüğü belirsiz sığıntılar ülkemizde kol gezmektedir. Felaket tellali değilim ama milletimizin her ferdinin can güvenliği tehlikededir. Diğer tarafa geçecek olursak eğer, Suriye'deki askerlerimizden gelen şehit haberleri Artık haber değeri bile taşımayacak derecede sıradanlaşmıştır. Suriyelileri bayramda ziyarete ben gönderdim. Suriye'de 1 milyona yakın Suriyeli şehit var diyen İçişleri Bakanı'na bir vatandaşımız, senin bir sürü şehidin var, biz öleceğimize onlar ölsün diye bir serzenişte bulundu. Bu serzeniş Türk milletinin feryadıydı aslında. Yıllardır hükümeti, yetkilileri bu yanlıştan dönmeleri için ulaşabildiğimiz tüm platformlardan uyardık. Umursanmadık. Uyarımız Türk milletinin feryadıydı, görmezden gelindik. Şimdi ise olanlar hakkında yabancı sorumlular aranıyor. İronik bir şekilde. Süslü sözlerle birilerinin çıkarlarını hümanizm adı altında satarak sığıntı güzellemesi yapanlar, memleketin çıkarları için Türk milletinin isteğini yerine getirmeye çalışanlara ırkçı, faşist diye saldıracaklarına aynadaki yansımalarının secde ettiği yöne bakmalılar. Bu konuda Türk milletinin sesi olan asilce bir duruş ortaya koyan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı yürekten kutluyorum. Bu dik duruşu Türk milleti unutmayacak. Ülkemizdeki her dik duruşun sonucunda olduğu gibi Tanju Özcan için görevi kötüye kullanma soruşturması başlatılmış. Peki AKP'li Mustafa Şen, Suriyeliler değil Türkler gitsin diyebilme cüretini kimden alıyor? Kim veriyor bunlara bu cesareti? Türkçü muhalefet videomuzda tüm partilere muhalefet olmamız gerektiğini sebepleriyle anlatmıştım. Bolu Belediye Başkanı kendi partisi dahil tüm partiler tarafından karşı bir tavırla karşılaştı. Ya da sessizlikle bu karşı tavrın yanında yer aldı. Türk milleti Sayın Tanju Özcan'ın yanındadır. Ona bu konuda karşı çıkan herkes Türk milletinin karşısında olmayı göze almış kendini bilmezlerdir. Siyasi partiler birbirlerinin muhalifi değil muadilidir diyoruz. Türkçü bir duruş söz konusu olduğunda gazetelere ve medyaya dikkatlice bakın, göreceksiniz. Komünisti de siyasal İslamcısı da tek tarafta toplanıyor. Kirli düzenin paspaslığını yapanlardan biri de Mehmet Metiner isimli bir Türk düşmanı. Kendisi Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda Türk milletine siz Suriye'ye sığınmış olsaydınız Suriye halkının size nasıl davranmasını isterdiniz şeklinde bir soru yöneltiyor. Türk milleti kendisine vermesi gereken cevabı biz Türküz diyerek fazlasıyla vermiştir. Kısa anlatabilmek için birer birer örneklendiriyorum. İsteyenler aynı cins Türk düşmanından binlerce bulabilirler. Ben de bu videoda Türk milletinin feryadını kısaca 3-5 kişiye anlatmaya çalıştım. Ben Suriyeliler ve Afganlar için sığınmacı, mülteci, misafir sözcüklerinin kullanılmasını da doğru bulmuyorum.
Türk milletinin duygularını yansıtabileceği sözcük sığıntı sözcüğüdür. Sığıntı kelimesi sözlükte bulunduğu yerde varlığı artık çok görülen, istenmeyen kimse anlamına geliyor. Biz bu sığıntılar konusunda hükümeti, muhalefeti daha fazla uyarmıyoruz. Türk milletinin 40 milyar dolarını sığıntılara harcadıklarını gururla duyuranlar, Türk milletinin feryadını duymayanlar bu vakitten sonra millete istediği kadar ninni söylesin, Türk milletini uyutamayacaktır. Son zamanlarda birkaç arkadaşımızın girişimiyle gündeme gelen hudut namustu meselesiyle ilgili de kendilerini tebrik ediyorum. Ben de diyorum ki hudut hala namustur, hududu koruyamayan namussuzdur. Türkiye'yi kuran adam ülkeyi Türk gençliğine emanet etmiş, Türkiye Türklerindir diyerek mirası için beyanda bulunmuştur. Yani Türkiye Türklerindir sözü bir düşünce değil, bilimsel bir bilgidir. Yine yani diyorum, Türkiye bizim babamızın malıdır. Bana kalmış mirasta bana söz hakkı vermeyeceksin, babamın malında beni iç çakal sığıntılarla bir yaşatacaksın, ben de susacağım, öyle mi? Siz kimsiniz ulan? Yıkılmayacağız, yıkacağız. Susmayacağız, haklı davamızdan asla yılmayacağız. O vatansızlarla da asla kardeş değiliz, olmayacağız. Tüm Türk milliyetçilerine esenlikler diler, videomu izleyenlere teşekkür ederim. Hoşça kalın.